Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. E, sonbahar gelmişken sonbahar temalı bir kek yapalım istiyorum. Tarçınlı, cevizli, havuçlu ve tabii ki de glutensiz bir kek yapalım. Ve bu sefer e, fırında pişirmeyelim, daha kolaylık olsun, ocakta pişirelim istiyorum. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Bir tam yumurtam var, kırıyorum. Yumurtamı bir güzel çırpacağım. İçerisine süt ürünü kullanmak istemediğim için yarım şişe maden suyu ilave ediyorum. Birazcık daha. Bir karıştıralım. Her zaman söylediğim gibi glutensiz tariflerin olmazsa olmaz joker elemanı karnıyarık otu tozu kullanıyorum. Yarım çay kaşığı karnıyarık otu tozu kullanmak istiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bakalım. Biliyorsunuz karnıyarık otu tozu yaptığımız ürünlere esneklik, yumuşaklık, elastiklik katıyor. Ve e, girdiği sıvıyı yoğunlaştırarak daha az un kullanmamızı sağlıyor. Biraz beklediğimizde jelleşmeye başlıyor karnıyarık otu tozu. Jöle gibi oluyor yani aynen. Sıvı malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Yağ olarak yarım fincan zeytinyağı kullanacağım. Evet, yeterli. Yarım fincan geldi. Onu da ekleyelim. Şöyle. Evet, ben çırparken hissedebiliyorum. Karnıyarık otu tozu çalışmaya başlamış. Birazcık kıvamı arttı. Hatta bu haliyle bırakırsak bunu daha fazla artacağını biliyorum. Şimdi tatlandırmak için rafine şeker kullanmıyorum biliyorsunuz. Bu sefer elma suyu konsantresi kullanmak istiyorum. Bir fincandan az, üç bölü dört fincan diyebiliriz. Elma suyu konsantresi koydum.
E şimdi karıştırmaya devam edelim. Sizin elinizde başka bir tatlandırıcı, mesela hurma suyu, hurma püresi, agave şurubu ya da başka bir şey varsa koyabilirsiniz. Ama bal olmaz. Hep söylüyorum, bal pişince kanserojen etki ortaya çıkardığı için e, tariflerde, yani sağlıklı tariflerde, pişen tariflerde ben kullanmıyorum. Evet, yoğunlaştı. Unumuzu eklemeye başlayalım. Çiğ karabuğday unu kullanıyorum her zamanki gibi. Eliyorum her zaman unumu. Kontrollü bir şekilde koyacağım. Çünkü karnıyarık otu tozu yoğunlaştıracağı için. Bir çay kaşığı kabartma tozu koyuyorum. Elinizde karbonat varsa limon suyuyla karıştırıp o da olabilir. Tarçınlı, cevizli ve havuçlu demiştik. Bu yüzden bir çay kaşığı tarçın ilave ettim. Bir bakalım kıvamı nasıl. Hamurumuzu güzelce karıştırıp unu yedirelim. Evet, ilave etmem gerekiyor. Tepeleme koyuyorum kaşıkları. Şu an dördüncü kaşıkta çiğ karabuğday unumu koydum. Ve evet, kıvamı çok güzel oldu. Artık çiğ karabuğday eklememe gerek yok. Yani şu an bu benim kekimin temel harcı. İçine ceviz kırıklayıp koymak istiyorum. Ee, yarım çay bardağı kadar cevizimi havanın içerisine aldım. Dilediğiniz kadar inceltebilirsiniz. Fındık, kuru üzüm, kuru kayısı, kuru incir. Yani başka koymak istediklerinizi de koyabilirsiniz. Bu kek harcı hepsini kaldırır. Birazcık dişe gelsin istiyorum cevizlerim. O yüzden ee, biraz iri taneli bıraktım. Cevizlerimi de harcıma ilave edeyim. Üzerine bir tane havucu rendeliyorum.
Havuç olduğu için biraz nemli bir kek olacak. Evet, artık son aşamaya geldik. Evet, kekimiz aynen bu kıvamda. Artık porsiyonlayabiliriz. Ben silikon cupcake kalıplarında pişireceğim. O yüzden şimdi kalıplarımı almaya gidiyorum. Ağzı kapaklı bir tavada pişireceğim. Porsiyonluyorum. Tabii fırında da pişirebilirsiniz ama e, her zaman elektrik olmayabilir. Ve ocakta da gayet pratik oluyor bu kek. Karnıyarık otu tozu koyduğum için böyle jel gibi akıyor. Daha önce kullandıysanız zaten bunu anlamışsınızdır. Ortalama e, bu ölçüyle sekiz tane cupcake kalıbıyla kek elde edebiliriz. Şimdi ocakta pişireceğim için ocağa doğru gidiyorum. Tavamın içerisine bir miktar su koyuyorum. Yani ortalama cupcake kalıplarının yarısına gelecek kadar suyla dolduruyorum. Ve yeterli. Tavamın üzerine temiz bir bez yardımıyla kapatıp üzerine de tavanın kapağını kapatıyorum. Bunu neden yapıyorum? Buhar damlacıkları kekin içerisine düşüp e, tekrar sıvılaştırmasın, pişmesine engel olmasın diye yapıyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Artık pişmeye bırakıyorum. Yarım ölçü ayarda, en büyük ocağın yarım ölçü ayarında pişirmeye bırakıyorum. Evet, açalım bir bakalım. Suyu azalmış. Bir tanesi o kadar kabarmış ki e, kumaşa yapışmış. Batırıyorum şöyle bıçağımı. Temiz çıkarsa olmuştur. Şu an tam yirmi üç dakikadır keklerim pişiyor. Ve şu an kabarmışlar. Pofidik pofidik pişmişler. E, alalım, soğumaya bırakalım. Evet, keklerimiz pişti. Artık hazırız. Bir kalıplarından çıkaralım. Şöyle.
Yağlamamıştım. Silikon kalıplardan kolay çıkıyor çünkü. Dumanı üzerinde tarçınlı, cevizli ve havuçlu. En önemlisi de glutensiz keklerimiz hazır. Ee, bir kesip size göstermek istiyorum iç yapısını. İçi yumuş yumuş, e, nemli bir kek. Çünkü içine biz çiğden havuç koyduğumuz için gayet yumuşak. Yani yumuşak olmasının sebebini her zaman söylüyorum. Karnıyarık otu tozu kullandık çünkü. E, bu yumuşaklığını, elastikliğini sağlıyor glutensiz unlarla yaptığımız şeylerin. E, üzerine e, şekersiz çikolata eritebilirsiniz. E, rafine şeker kullanmayanlar eritritol dökebilir. Hani pudra şekeri gibi görüntüsünün vermesi için. Evet, son defa keklerimi size göstermek istiyorum. Vicdan rahatlığıyla, <laughs> gönül rahatlığıyla glutensiz, rafine şekersiz, süt ürünsüz, tarçınlı, cevizli, havuçlu sonbahar kekimiz hazır. E, deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum ve her zamanki gibi sağlıkla kalın.